O zaman e, şimdi bir başka başlıkla dilerseniz devam edelim. E, şimdi Sayın İmamoğlu işte konuştuk, değişim vurgusu yapıyor. E, başka açıklamaları da oldu yirmi Haziran'da. Şöyle dedi Sayın İmamoğlu, yanlış ve eksik yaptığımız şeyler var ifadesini kullandı. Bundan dolayı kaybediyoruz dedi. Partili arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Bunun kamuoyuna açık olacağı zaman gelecek dedi. En doğru zamanda, en doğru üslupla, zamanı geldiğinde paylaşacağım dedi. E, tabii ki geç olma, olmadan olmak zorunda, doğru zamanda olmak zorunda. Buna delik, e, buna dönük e, çalışmalarımız da sürüyor ifadesini kullandı. Şimdi e, Sayın Dükel, e, geç olmadan yapılacak hamle nedir?
Geç olmadan yapılacak hamle bir an önce herkes elindeki e, şeyi, e, daha doğrusu ağzındaki baklayı çıkartmak durumunda. Adaysanız adayız diyeceksiniz. Yok değilseniz de bu tartışmaların dışında bırakacaksınız kendinizi. Dediğim gibi belki yarın bir şey söyler e, Sayın İmamoğlu. E, ondan sonra işler daha netleşeceği için daha somut, daha e, doğru yorumlar yapılabilir. Şu anda yapılacak bir şey yok.
Şimdi aslında burada bizim hani seçtiğimiz bu ekrana gelen e, sözlerden de benim dikkatimi çeken şu. E, en doğru zamanda en doğru üslupla diyor. E, şimdi doğru zaman ne zaman? Doğru üslup ne demek?
En doğru zamanda en doğru üslupla. Ee, şimdi en doğru üslup e, yani el vermek e, değildir. En doğru üslup e, işte onurlu bir biçimde süreci yönetsin deyip bir suçlama getirmek değildir. E, yani üslupsa bunları konuşalım. E, en doğru zaman. E, siyaset zaten bir zamanlama işidir. En doğru zaman bu zaman mıdır? Ona delege karar verecek. Yani bir genel başkan değişimine bu zaman mıdır doğru? Ona delege karar verecek.
Peki, e, Sayın Selvi siz ne dersiniz? Şimdi ekrana geliyor. E, geç olmadan yapılacak hamle nedir? Doğru zaman hangisidir? Ne zamandır?
Ya elbette ki elbette ki doğru zaman çok önemli siyasette.
E, neyi bekliyor Sayın İmamoğlu?
Eğer zamanlamayı doğru yapmazsanız, haklı da olsanız başarısız olursunuz. Şimdi Bülent Ecevit anlatmıştı. Ben dedi on iki Mart'a karşı çıktım. Aydın çevrelerden çok dışlandım. Bunun üzerine kendimi Anadolu'ya verdim. Aydın Nazilli'ye gittim. Nazilli'de bir kahvehaneye girdim. Bir konuşma yaptım. İsmet Paşa'yı eleştirdim. Ee, bunun üzerine oradan birisi kalktı, dedi ki iyi söylüyorsun da Karaoğlan, delikanlı, bu sözlerin arkasında durabilecek misin? İsmet Paşa ile mücadele edebilecek misin dedi.
Ben de edeceğim deyince o zaman bir alkış tufanı koptu. Yani ben sözlerimin arkasında durdum, onlar da benim arkamda durdu dedi. Şimdi Ekrem İmamoğlu aday mı değil mi? Bir türlü anlamadık. Adaysan çıkarsın kardeşim, mücadele edersin. Onun yeri televizyon ekranlarında kendine yakın gazetecilere Kılıçdaroğlu'nu sorgulatmak değil. Onun yeri bu C H P'deki seçim medyada kazanılmıyor. Onun yeri nedir? C H P kurultayına girersin. C H P için ne düşünüyorsun değişim olarak? Türkiye için projelerin nedir? Kadron nedir? Bunları anlatırsın. C H P'liler de güvenirlerse sana, ya C H P'nin genel başkanı olursa Ekrem İmamoğlu bize seçim kazandırır derlerse, Türkiye'ye de umut verirsen kazanırsın. Ama Kılıçdaroğlu çekilsin, ben bir yarışa girmeyeyim, değişim gerekiyor ama değişimi Kılıçdaroğlu çekilsin, ben geleyim, ben yapayım. Yani armut piş ağzıma düş bu şekliyle olmaz. Bir mücadele vermen lazım. Bir proje ortaya koyman lazım. O nedenle e, Ekrem İmamoğlu hala medya desteğiyle Kılıçdaroğlu'nu çekilmeye zorluyor. O doğru bir zamanlama ve doğru bir tarz değil. Bence cesaretle ortaya çıkmadığı sürece de başarılı olamayacak. Çünkü Kılıçdaroğlu ondan daha cesur. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda da aynı şekilde o iradeyi göstermeyi başarsaydı belki Cumhurbaşkanı adayı olabilirdi. Onu da yapamadı
Şimdi e, açıktan adayım demiyor ifadesini kullandınız.
demiyor.
Gazeteci Aytunç Erkin de bir e, paylaşımda bulunmuş. Demiş ki İstanbul koridorlarında konuşulan İmamoğlu'nun bayram sonrasında değişim manifestosu hazırladı. Çünkü ısrarla değişim diyen İmamoğlu'nun bir programı yok, kadrosu yok gibi eleştiriler sıkça yapılıyor. Bu eleştirilerin son bulması için kurulan bir ekip manifestoyu hazırlıyor. Bakalım ne çıkacak demiş Aytunç Erkin. E, şimdi değişim diyen İmamoğlu'nun bir kadrosu, bir hazırlığı mı var acaba?
Tabii şöyle, yani çıksın ne çıkacağına bir bakalım. Belli ki bir çalışma yapıyorlar ama zaten Ekrem İmamoğlu burada kaybediyor. Yani kendine yakın gazeteciler üzerinden mesaj veriyor. Kendine yakın gazetecilere Kılıçdaroğlu'na el ver diye parmak sallatıyor. Bunun yolu ve yöntemi bu değil. Yani Kılıçdaroğlu'nun sesi olan insanlardan bunu duymak istemiyoruz. Kılıçdaroğlu'nun kendisinden duymak istiyoruz. Bir manifesto ile ortaya çıkabilir. Bu manifesto C H P delegelerine güven verebilir, vermeyebilir. Adayım der. Kılıçdaroğlu belli oldu ki çekilmeyecek. Çekilmeyecekse mücadele etmeyi göze alabilir. O açıdan bundan sonra Ekrem İmamoğlu'nun kaderini Ekrem İmamoğlu belirleyecek. Ekrem İmamoğlu cesur olursa, Önce C H P'ye sonra Türkiye'ye güven verirse bu yürüyüşünü sürdürür. Ama Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu çekilsin ben geleyim diye beklerse bu tarz Abdullah Gül tarzıdır ve hiçbir zaman başarılı olmamıştır.
Şimdi o zaman e, az önce arkadaşlarımızın ekrana getirdiği, benim de okuduğum e, bu mesajlara da baktığımızda işte altyazıda da bakın yazıyorlar. C H P'ye ben Ekrem geliyorum mesajı mı veriyor? Yani açıktan bunu söylemese de aslında verilen mesaj bu mu?
Zaten şöyle, hep bu mesajı başından beri veriyor ama hep kaçak güreşiyor. Sorun orada. Siyaset tarzı artık o, yani ben geliyorum sen çekil, koltuğunu bana teslim et.
Peki o bir adım geride durması ve açık etmemesinin sebebi nedir o zaman?
O dönemler bitti. Onu bilemiyorum ama bu yöntemle sonuç alamayacağını çok iyi biliyorum. Çünkü bu yöntemi geçmişte Abdullah Gül her zaman kullandı ve başarılı olamadı.
Gerçi adam Cumhurbaşkanı oldu ya Abdülkadir Bey. <laughs>
Şöyle, onu Cumhurbaşkanı gösteren Recep Tayyip Erdoğan'dı. Ondan sonra Erdoğan aday göstermediği andan itibaren Abdullah Gül'ün AK Parti Genel Başkanlığı için ya da daha sonra Kılıçdaroğlu'nun aday göstereceği Cumhurbaşkanı adayı için bir mücadelesini gördünüz mü? Ne dedi? Arkadaşlar beni aday göstermeyi düşündüler. Ben de dedim ki aranızda ittifak sağlarsanız aday gösterin. Ama ittifak sağlayamadılar, aday olmadım dedi. Yani orada kardeşim Abdullah Gül diye Erdoğan aday gösterdiği için Cumhurbaşkanı oldu. O da muhtıraya rağmen, üç yüz altmış yedi kararına rağmen Erdoğan onun arkasından durdu ama o Erdoğan'ın arkasında duramadı.
Peki e, siz ne dersiniz? Şimdi ekrana da yansıyor o sözler. Yani doğru zaman ne zaman, neyi bekliyor Sayın İmamoğlu? İşte partili arkadaşlarımızla da konuşuyoruz diyor. İşte yanlış ve eksik yaptığımız şeyler var. Bundan dolayı kaybediyoruz diyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani Türkiye'de şu anda politikacılar arasında en çok bulunan şey böyle politikanın daha çok magazinel tarafıyla ilgilenen politikacılar. Çünkü herkes onunla ilgileniyor. Hani şu koltukları kim işgal edecek? Onlar kalkarsa onun yerine hangi politikacılar gelecek? Şu siyasi partilerin şu belediye başkanlıklarına kim gösterilecek? Şu genel başkan yardımcılıklarına kim gösterilecek falan. Ama en az bulunan ve kimsenin ilgilenmediği şey de şu. Şu siyasi partiler ne yapacak? Nasıl bir Türkiye tahayyülü çizecek? Nasıl bir fikirle halkın önüne çıkacak? Bu hiç konuşulmuyor. Ve aslında çok güçlü olan taraf da bu az bulunan taraf. O da şu. Mesela herhalde Marx'a izafe edilir bu söz. Hani hiçbir şey zamanı gelmiş bir fikir kadar güçlü olamaz. O fikri yaratan da insandır. Şimdi zamanı gelince paylaşacağım diyor ya Sayın İmamoğlu burada. Eğer gerçekten bir fikir oluşturmak için çalışıyorlarsa kafa kafaya verip, bu muhteşem ki bence gerçekten muhteşem fikir şudur. Altı Ok'un aslında rücu etmesidir. Gerçekten Altı Ok'la iki bin yirmi üç itibariyle söyleyeyim, Türkiye'nin yeni yüzyılında yeni e, Altı Ok'u nasıl tekrar hayata geçirilir.
O zaman o zamanı geldiğinde paylaşacağım bir hazırlık yapıldığını mı ifade ediyor?
İnşallah. İnşallah diyebilirim. Yani buna ilişkin bir şey yok bu bahsettiğiniz K J'de. Yani böyle bir şey yazmıyor. Ama eğer bu ise, bu zamanı gelmiş fikri tetikleyecek bir çalışmaysa bu gerçekten çok faydalı olabilir. Ama eğer bu değilse, tamamen bir stratejiden ibaretse, taktiksel bir şeyse, hani öyle bir zaman olacak ki işte e, herkes beni isteyecek noktada, hani şey Abdülkadir Bey'in Abdullah Gül benzetmesi üzerinden söylüyorum. Öyle e, taktiksel bir durumsa bu başarısız bir neticeye ulaşır. Ama eğer taktiksel bir durum değilse, bir ideolojik çalışma yapılıyorsa, bir ideolojik çalışma büyük bir işte altyapıyla hazırlandıktan sonra halka açıklanacaksa ve o zamanı gelmiş çalışma üzerine yeni bir C H P, ama yeni derken hani e, birileri tarafından yenileştirilmiş bir C H P'den bahsetmiyorum. Altı okçu, altı şey aslına rücu etmiş bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediliyorsa gerçekten onun karşısında delege bile duramaz. Ama bu, bu olacak mı bilmiyoruz, göreceğiz.
Öyle ideolojik bir çalışma olabilir mi Sayın Selvi, Sayın İste'nin dediği gibi?
Şöyle görmeden bir erken değerlendirme yaparsam haksızlık yapmaktan endişe ederim. Onu görmek gerekiyor. Bir manifestoyla çıkacak olması bence önemli. Yani C H P'ye de Türkiye'ye de bir şeyler söyleyecek. Onu tartışmamız gerekiyor. Bir de bir manifestoyla çıkacaksa belli ki kendisi de aday olacak demektir. Adaylığında o manifestoyla birlikte ilan etmesi gerekir ama onu görmeden daha bir şey söylemek erken olur ve yanlış yapmaktan çekinirim.
Ee, Sayın Dükel, size de sorayım, o zamanı geldiğinde paylaşacağım ifadesi yani bir hazırlık olduğu anlamına mı geliyor? Ne anlama geliyor?
Tabii tabii bir hazırlık e, yapıyor elbette. Yani e, kurmayları var, e, değerli e, is, isimler var.
Nasıl bir hazırlık yapıyor?
Yani akademi dünyasından vesaire. Yani e, iyi bir ekiple elbette süreci e, değerlendiriyor, çalışıyor. Çok e, böyle derinlemesine bir e, ideolojik e, tartışmanın olacağını düşünmüyorum. Daha çok e, taktiksel bir e, çalışmanın hayata geçeceğini düşünüyorum. Elbette e, yani o manifesto diyorsak eğer onun adına, orada da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonraki yönünü tarif edecektir mutlaka. Yani değişim diyorsanız hani sadece genel başkan değişiminden söz edemezsiniz. Onun için biraz önce dedim yani altı nasıl dolacak, nasıl temellendireceksiniz? Bunun içine mutlaka eğer sağa çekiyorsa sağa, sola çekiyorsa sola, ne bileyim ortaya ise ortaya. Onu bir e, tespit edip onun çareleriyle, çözümleriyle beraber koyacaksınız ortaya.
Hani siz az önce e, e, programın ilk bölümünde dediniz ya, daha erken işte o değişimin altı doldurulmak için bir çalışma yapılıyor, değişimin ne olduğu şekilleniyor gibi e, yuvarlak söylüyorum, o tarz ifadeler kullandınız.
Koymak zorundasınız.
E, o zaman burada yapılan hazırlık o zamanı geldiğinde vurgusu buna mı tekabül ediyor olabilir mi?
E, tabii ki, e, gayet tabii. Yani o e, sözler e, burayla örtüşüyor zaten. Yani elbette bir çalışma var ama mesele şu.
Ben kamuoyunun önüne e, adayım diye çıkacak mıyım, çıkmayacak mıyım? Tamam, çalışma var, mutfak çalışması var ama bu mutfak çalışmasını kamuoyunun önüne koyacak mı, koymayacak mı? O henüz belli değil. Onu bilmiyoruz.
Peki, onu da zaman gösterecek diyor.
Onda zaman. Yani işte en doğru zamanda, en doğru üslupla. Yani tabii ki geç olmak olmadan olmak zorunda diyor. Yani zamanı geldiğinde, evet zamanı geldiğinde bakalım zaman ne zaman yani bilmiyorum.
Özay Bey, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu sözleri?
Ben biraz daha bilgi vereyim o zaman. Aa, evet, ideolojik bir çalışma. Ya manifestonun içinde baştan sona ideolojik olur mu olmaz mı o kadar detay bilmiyorum ama bildiğim şey şu. E, partinin e, sadece ittifaklar değil kendi içerisindeki değerlendirmelerde neye e, ne kadar sağa kaydığı ya da hangi referanslarla kişiler üzerinden ya da sağ transferler üzerinden durulduğuna dair e, ciddi bir sorgulama olduğunu e, manifestoda da bunlara yer verilme ihtimalinden bahsediyorum. Ayrıca e, şu da olacaktır, e, hani siyasetin bir aritmatik işlemi olmadığına dair de hani iktidar olmak için sadece kendine güvenmekten yola çıkarak söylenebilir bilmiyorum ama e, bu tür nüanslar olacak. Şimdi e, Ekrem İmamoğlu nasıl bir ekiple çalışıyor sorusuna aslında birkaç tane cevap vermek lazım. İstanbul e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğunda aslında e, bir genel merkezde iplerin koptuğu bir gece yaşanmıştı. E, tanıtım ekibi hikayesinde o e, Karaköy'de e, bildiğim kadarıyla bir e, seçim ofisi vardı. Yani bunları ilk kez söylemiş olayım. E, o gece orada bir ekip değiştirildi. Hatta Ankara'dan gelen ekip yollanıldı. Şimdi e, Necati Özkan var e, Ekrem İmamoğlu'nun ekibinde. E, gayet iyi tanıdığımız isimlerden bir tanesi.
Ben de iyi tanırım.
E, siyasi e, iletişimde e, bir ara dünya başkanlığını yapmıştı.
Donanımlı bir.
Şunu hiç unutmayalım. Necati Özkan aslında ilk başta Kemal Bey'le çalışmıştı. Kemal Bey'in Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı döneminde çalıştı. Sonra C H P Genel Başkanı olduğunda çalıştı ama ne zaman ki e, İstanbul İl Başkanlığı'na bir holdingin C E O'su getirildi. E, orada birazcık araları bozulmuştu. Şimdi e, orada bir danışmanlar kadrosu da var uzun zamandır çalışan. Yani mesela orada bilime atıfta bulunan yerler vardı vesaire. Böyle bir hazırlık tarafı vardı. Burada sadece anlamlandırmakta nasıl olacağını merak ettiğim şey şu. Bir taraftan Batı'nın Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, Cumhurbaşkanı adayı görmek istediği isim Ekrem Bey'di. İşte İngiliz Büyükelçisi, Amerikan Büyükelçisi vesaire. Ama e, Ekrem Bey'in hata sorgulaması ve söyledikleri C H P'nin altı okuyla e, çok alakalı olacağı için nasıl bir manifesto olacağını ben de çok merak ediyorum. Sadece şu, Genel Başkan olarak adayım diyecekmiş. Şimdi manifestoyu ortaya koyup tartışmaya açma yöntemini de e, benimseyebilir ama manifestoyu yazan aslında onun ağırlığını boynunda taşıması gerekir. E, ama C H P geleneğinde şu vardır, e, vakitsiz öten horozun başı, sadece başı değil ayakları dahil kesilir. İşte Muharrem İnce mesela çok hızlı söyledi Kemal Kılıçdaroğlu'na. Bana sorarsanız hataydı. Hele eşinin olduğu yemekte söylemesi daha da hataydı. Sen
Sayın İmamoğlu daha mı temkinli davranıyor yavaş hareket ederek?
e, e, gördü Muharrem İnce'nin başına geleni. Şimdi yani e, ne dedi?
Ben de o hatalardan ders aldığını düşünüyorum.
Evet, sen Onursal Genel Başkan ol.
Bir de Sarıgül de uyarıyor. Bak ben de yaptım diyor, biraz dur, dur falan diyor.
O zaman o bu o zaman bu metindeki e, doğru zaman ve en doğru üslup arayışı o mu?
Ya bir şey söyleyeyim. Hakikaten mesela doğru zaman şöyle şu anda e, bir de şöyle bir şey var. Yani kamuoyunun kamuoyu bütün tartışmaları görüyor. Zaman kimin lehine işliyor şu anda? Bakın e, biraz önce söylüyordum, e, yarıda kaldı, bir kez daha söyleyeyim. Kemal Bey'e aslansın, kaplansın, bir tanesin diyen e, birçok yurt içinde ve yurt dışında kalem. Ya bunu Ekonomist'teki adam da yaptı biliyorsunuz. Ekonomist'te e, Kemal Bey'i kapak yapmıştı. Aynı adam tweetinde ben onu e, Londra'da görüşürken işte e, finans çevreleriyle gördüm. Ya bu nasıl adam, bu e, Erdoğan'a rakip olamaz falan diye tweet attı. Şimdi e, bunu özellikle şey medyada, yani Kemal Bey'e seçimden önce çok destek veren medyada şimdi Kemal Bey'e kelle koltuk girişiyorlar. Ve yani Kemal Bey diyorlar ki sen kalk, sen kalk koltuk.
Ama ama hakaret ama hakaret ediyorlar ya. O da o da çok ayıp ediyorlar yani.
Çok ayıp ediyorlar. Sen kalk koltuktan oraya Ekrem İmamoğlu'na bırak, bırak kadar, bırak kadar geldi mesele.
El, ele, eleştirebilirsin ama hakaret etme hakkın yoktur yani.
Bana sorarsanız e, zaman şu anda Kemal Bey'in bir taraftan lehine işliyor. Yangını söndürdüğünü düşünüyor. Herkes tatile gidecek diye bakıyor. Ama öbür taraftan aleyhine işliyor. Niye? Çünkü e, hani şey vardır ya, bir kere dişe kan değdi hikayesi var ya. E, şu anda bir de işin o tarafı var. Nasıl olacak bilmiyorum ama zaman Ekrem İmamoğlu'nun lehine işliyor. Niye? Çünkü kamuoyunda yarattığı bir beklenti var ve o beklentiyi her gün üzerine bir şey, bir şey, bir şey daha koyuyor. Kötü olan, risk olan bu beklentiyi çok büyütüp içini dolduramazsanız hata yapmış olursunuz. Yani beklenti, o beklentiye karşılık verecek bir siyasi kadro, program her neyse gerçekten bir doğru zaman ve e, iddialı bir program. Hepsi bir araya gelir mi bilmiyorum. Sadece bu yazın e, Cumhuriyet Halk Partisi için normalde şeydir ya, e, seçim biter bitmez bir tanesi Bodrum'a gitmiş değil mi milletvekillerinden?
Evet.
E, bu yaz tatil yörelerine çok giden olmaz. E, C H P hareketli ve sıcak bir yaz geçirecek. Ama e, Ekrem İmamoğlu da çok uzatmayacaktır meseleyi.
Ve şunu da şunu da değerlendirmek lazım.
Peki, buyurun.
İl, e, ilçe ve il kongrelerinin sonuçlarını da belki görmek isteyecektir Ekrem İmamoğlu.
Ama onları etkileyebilmesi için önceden çıkış yapması gerekmez mi?
Oradaki Aynı şeyi söylüyorum, evet e, söyleyeceğim. E, önceden siz bir adaylığınızı ortaya koyun, il ve ilçe kongreleri bir şekillensin. Sizin varlığınızı bilerek şekillenmişsin. Eğer siz kendinizi bu noktada e, ortaya koymazsanız il ve ilçe delegeleri ya da o kurultaylar e, farklı noktada e, şekillenebilir.
Doğru.
O nedenle ön almak diye e, bir derdi varsa Sayın İmamoğlu'nun, işte zamansa eğer o zaman bu zaman, yani ilçe ve il kongrelerinin, özellikle ilçe kongrelerinin başlamasına e, şu şurada az bir şey kaldı. Yani şu arada olması lazım. Net kafasında.
Fulya Hanım, Fulya Hanım tabii zamanlama açısından aslında giderek fırsatı kaybedebilir, kaçırabilir. Çünkü Kemal Bey bir zaman yönetim ustası. Görüyorsunuz altılı masada masayı nasıl dizayn etti? Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ın adaylığını nasıl devre dışı bıraktı? Meral Akşener'i nasıl altıda bir haline getirdi? Zamanı çok iyi yönetir. Bir de e, Kılıçdaroğlu'nun bir özelliği sorunları zamana yayar ve çürümeye bırakır. Şimdi ilk başlarda çok güçlü bir değişim talebi vardı. Şimdi o top çok sert geldi. Göğsünde yumuşatıyor, indiriyor. Kılıç, e, Ekrem İmamoğlu eğer düşünüyorsa C H P Genel Başkanlığı'na aday, bu zamanlamayı çok iyi yönetmesi lazım. İpin ucunu kaçırmaması lazım. Bir de değişim
Ya biraz o Cumhurbaşkanı seçimindeki e, sürece mi benzetiyorsunuz bu anlamda?
benzetebilir. Yani Ekrem e, Kılıçdaroğlu'nu kimse hafife almasın. Çok iyi zaman yönetimi yapar.
Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu işte aday olsun mu olmasın mı bu süreçte de e, aday olmaması için çok fazla eleştirenler vardı bir yandan.
Tabii netice itibariyle ittifakla aday
Ama e, netice itibariyle Sayın Kılıçdaroğlu aday oldu.
Yani tabii ki yani e, doğru söylüyor e, Selvi.
gösterilmeyi başardı. Yani hafife almamak lazım Kılıçdaroğlu.
Hakikaten e, bu tip oyun kurmaları gayet iyi. İşte biraz daha geriye gittiğinizde Millet İttifakı'nı e, oluşturdu. Arkasından Ekrem İmamoğlu'nu aldı, geldi. Bir belediye başkanı yaptı. Arkasından yine birçok e, böyle çok güzel hani dantel e, örer gibi e, işledi ve on bir belediye başkanını kazandı. Arkasından o ikili masayı biraz daha büyüttü, altılı masaya çıkardı ve onları da Millet İttifakı'na kattı. Yani e, Kılıçdaroğlu e, bu işleri e, bilir e, ve iyi e, örgütler. Yani bunu da hani o, o başarılara eklemek lazım diye.
Tabii bir de şu var, bir de şu var.
Peki, evet.
Yani değişim talebi yapılır ama değişim lidersiz olmaz. Değişimi talep edip de liderlik yapmazsanız onu boşlukta bırakmış olursunuz. Değişim aynı zamanda yönetmek gerekir ve liderlik gerekir.
E, lidersiz başarıya ulaşan hiçbir değişim yoktur dünya ölçeğinde. Eğer siz bir değişim istiyorsanız manifestonuzla birlikte liderliğini de yapacaksınız. Lidersiz bir değişim başarılı ulaşamaz.
Evet, şimdi reklama da az bir zamanım kaldı. Şimdi evet. Şu konuyu da değerlendirmenizi isteyeceğim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da açıklamaları var. Bizim için baba oğul arasındaki taht mücadelesi önemsiz. E, su alan geminin dümenine kim gelmiş önemi yoktur. Asıl mesele muhalefetin millete parmak sallamaktan vazgeçmesidir. Asıl mesele ülkenin sorunlarına odaklanmasıdır. Milli konularda e, buluşabilmeliyiz ifadesini kullandı. E, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'yla C H P Genel Başkanı arasındaki yaşananları mutlakiyet rejimlerindeki taht kavgalarına benzetti. Nasıl değerlendirirsiniz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasını?
Yani taht kavgaları ya da e, taht oyunları gibi görmek mümkün. Çünkü işte baba oğul gibi gösterildi ama şimdi görüyorsunuz birbirlerinin koltuklarına talipler. E, Cumhurbaşkanı tabii orada bu konuyu elbette ki es geçmedi. Altılı masa değil, yüz altmışlı masada kursan e, önemli değil. Önemli olan iradedir, millete güven vermektir, eser ve hizmet etmektir e, dedi. Belli ki bundan sonra bunun üzerinden de biraz yürüyecek. Yani e, bir, Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu hedef alıyor. Aslında Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak başında kalmasını istiyor. Çünkü Kılıçdaroğlu'yla yarışmayı benimsiyor, istiyor. İkincisi, bu dağınıklığı, yerel seçimlere gidiyoruz. Kılıçdaroğlu'yla bu tartışmayı yaşayan kişi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Büyükşehir Belediye Başkanı ile C H P Genel Başkanı arasındaki bu tartışma İstanbul halkına, seçmenine güven verir mi? Vermez. Bu ayrışta, ayrışmayı da netleştirmeye çalışıyor. Bunu bir ilke, ideoloji kavgası olarak değil, taht oyunu, koltuk kavgası olarak gösteriyor.
Peki Sayın Dükel, siz nasıl değerlendirirsiniz?
Valla, e, Cumhuriyet Halk Partisi her zaman e, yolunu bulmuştur. Biraz önce hangi e, arkadaş söyledi, e, Özer söyledi galiba. Yani inanılmaz zor koşullarda kurultayını yapmış ve yolunu bulmuş bir e, partidir. Kurucu iradedir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partilere e, bıraktığınız zaman e, güzel sonuçlar çıkacağından hiç e, kuşkum yok benim.
C H P, C H P'lilerin elinde değil mi ki C H P'ye, C H P'lilere bırakmak gerek?
Yani dışarıdan müdahalelerden bahsediyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözleri, yani C H P kendi yolunu bulur.
Peki e, Sayın Şendir, siz nasıl değerlendirirsiniz bu sözleri?
Şoğlov'un Don hikayelerini okudunuz mu? O altmış beşte galiba değil mi? Nobel Edebiyat Ödülü kazanmıştı. Don bölgesinde E, işte Bolşeviklerle e, ya aile üyeleri farklı şeyde ve birbirlerine girip bayağı kanlı bir savaşı anlatır. on beş on altı hikayedir. Şimdi e, baba oğul meselesi, e, baba oğul olmak o kadar kolay değildir. E, çok kolay, hani seçim öncesi ilan edilmiş bir şeydi. Ayrıca e, şöyle bir şey vardır. Babalarla oğulların bir de rekabeti vardır. Çok bilinir o da şeyde ama e, şunu söyleyeyim. E, rekabet kişisel e, <coughs> sempati veya kişisel başarı üzerinden değil, hayata bakış, duruş, e, partiyi nereye götürmek istedikleri üzerinden olmalı. Öyle bir rekabetin anlamı olur. E, yoksa sen daha çok oy alırsın, ben senden daha e, yakışıklıyım, ben senden daha tecrübeliyim. Bomboş bir tartışma olur gider. Yazık olur.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sayın Erdoğan'ın sözlerini mi?
Evet.
Yani Sayın Erdoğan tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin iyiliğini istemeyecektir. Yani rakip çünkü. Cumhuriyet Halk Partisi rakip. Yani e, bu noktada tabii şey de var. E, konuşmasında şunu da söylüyor. Biz diyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç işleriyle ilgilenip de vakit kaybetmeyeceğiz diyor. Ama bütün konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi eleştirisi var. Aslında vakit kaybediyor bir çelişki de var orada. Ben şey gibi görüyorum. Yani bu siyaset oyunu içinde e, bu eleştirileri normal buluyorum. Sonuçta muzaffer bir komutan olan şu anda Sayın Erdoğan eleştiriyor. Olabildiğince de şey yapıyor. Yani olabildiğince de e, eleştiri oklarını da karşı tarafa, rakibine bulaştırmaya çalışıyor. Çünkü eğer Cumhuriyet Halk Partisi toplanabilirse, tekrar muhalefeti doğru bir şekilde konsolide edebilirse ve benim ifade ettiğim üzere özüne dönebilirse bu kimin aleyhine olacaktır? En çok oy alan partinin genel başkanı olan Sayın Cumhurbaşkanı aleyhine olacaktır. Ondan sonra böyle olmaması için de demokrasinin gereği olarak o da rakibine zarar vermeye ve rakibini eleştirmeye, rakibini halk gözünde itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Doğal bir süreç.
Peki, e, şimdi biz Akıl Çemberi programına devam edeceğiz ama ben bu noktada Sayın Selvi ile Sayın Dükel'e teşekkür edeceğim. Yayınımızdan ayrılıyorlar efendim. Sağ olunuz katılım gösterdiğiniz.
Ankara'ya döneceğimiz için yanlış anlaşılma
Evet, döneceğiniz için.
E, evet, onu da söylemek lazım.
olmasın.
Uçak <laughs> var saat on ikide koşturacağız yani.
Evet. Evet, aynen öyle. E ben reklama geç gideyim, uçağı kaçırın o zaman, <laughs> kalın yayınımızda. <laughs> Peki, çok teşekkür Peki, çok teşekkür ediyorum efendim katıldığınız için ama siz bizden ayrılmayınız efendim.
Yarın iş bekliyor.
Çünkü biz Sayın İste ve Sayın Şendir'le gündemi konuşmayı sürdüreceğiz efendim. Birazdan dönüyoruz.